Arkadaşlar havalar soğuk, pandemi dolayısıyla evdeyiz. Sürekli canımız bir şeyler yemek istiyor. İrmik tatlısı yapacağım. Malzemelerimiz 1,5 su bardağı şeker, bir küçük kase ceviz, fındık. İrmiğimi ölçerek koyacağım. 2,5 litre su bardağı, klasik su bardağı süt. Önce ocağımızın altını açıp şekerimizi tavanın dibine dökeceğiz. 1,5 su bardağı toz şeker. Şunu güzelce yayalım. Yaydıktan sonra karıştırmayalım. Kendi kendine eriyecek zaten. Önce şerbetimden başlayacağım. Çünkü şerbet biraz zaman alacağı için önce şerbetimi hazırlayıp kenara koyacağım ılınması için. Sonra irmiğimi kavuracağım. Şöyle hafif rengi döndükten sonra sütünü ilave edelim. Şöyle 2,5 su bardağı sütümüz vardı, onu ilave edelim. Şöyle kurumasına aldanmayın. Sütün içinde kaynadıkça kendini salacak. Sütünü döktüğünüz zaman dikkat edin. Birden patlayabiliyor alttan hava almadığı için. Rengini süte vermeye başladı. Aroması çok güzel. Değişik bir lezzet veriyor. İrmiğin içine dondurma koyabilirsiniz veya küçük bir kaşık pudingi üstüne içine koyup üstünü kapatabilirsiniz. Şekerimiz eridi, kenara alacağım. İrmiğimi kavurmaya başlayacağım. Kaynatmaya gerek yok. Şöyle yağımı koydum. Bir tepeleme böyle kaşık margarin veya tereyağı koyabilirsiniz. Bir çay bardağına yakında sıvı yağ koyacağız. Şöyle bir küçük çay bardağı kadar da sıvı yağ. Tereyağının aromasını çocuklar pek sevmiyor. Çok yumuşak isterseniz, irmiğinizin böyle yumuşak boncuk boncuk olmasını isterseniz 3 su bardağı süt kullanabilirsiniz. Ben biraz diri olsun diye 2,5 kullandım.
İrmiğimizi de ölçerek koyalım. Şöyle bir, iki, 2,5 su bardağı da irmik koydum. Bunu sürekli karıştırarak yakmadan pembeleşinceye kadar kavuracağız. İrmiğimiz nar gibi kızardı. Şimdi cevizlerimi atıp bir iki defa öyle de çevirip şerbetini koyacağım. Şöyle altın sarısı bir renk aldı. Şöyle güzelce bir renk aldıktan sonra hazırladığım sütünü koyacağım. Şöyle şerbetini de koyduğumuz zaman birden koymayalım. Çok fokurdadığı için Allah korusun. Birazını koyup ağırlığını alacağız. Sonra azar azar ekleyeceğiz. Cevizlerini yakmamaya çalıştım. Cevizler çabuk yandığı için en son koydum. Gördüğünüz gibi çekti. Bütün sütünü çekti. Birkaç defa böyle fokurdasını öyle kapatıp demlenmeye bırakacağım. İrmiğim kendine geldi. Toparladı kendini gördüğünüz gibi. Şöyle kaplar var. Pilav kapları ve dekor kapları deniyor. Şu şekil hazırladığınızda dondurma koyabilirsiniz. Daha önce anlattığım gibi ortasına minik bir puding de koyabilirsiniz hafif. Şöyle ben sade cevizli yaptım bugün. Şöyle gül desenli. Bir de şöyle minik kalpçiğim var. Şöyle kaşıkla alayım. Bakın ne kadar boncuk boncuk olduğu belli zaten.